Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Mağara, gün ışığı ile bağlantısı olmayan fakat yüzeyle bağlantısı bulunan yer altında bulunan boşluklardır. Dünya üzerinde çok farklı özelliklere sahip mağara türleri bulunmaktadır. Mağaraların oluşum biçimleri farklılık göstermektedir. Ayrıca mağara içinde bulunan şekillerin ve canlıların da farklılaşabilmesi söz konusudur. Türkiye'deki mağaralardan bazıları da dünya çapında önemli ölçüde dikkat çekici özelliklere sahiptir. Türkiye'de bulunan Çal Mağarası dünyadaki en ilgi çekici ikinci mağara olması ile bilinmektedir. Bu özelliği vesilesiyle de yoğun ziyaretçilere ev sahipliği yapan bir atmosfer barındırmaktadır. Çal Mağarası nerede? Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde konumlanmış halde olan Çal Mağarası, Trabzon ilinin Düzköy ilçesinde ziyaretçilerini karşılamaktadır. Çalköy beldesi sınırları içerisinde bulunan mağara, denize yakın olan bir mesafede bulunuyor. Çayırbağı beldesine gidilmekte olan yoldan bir kilometre uzaklıkta bulunan Kulaklık Deresi üzerinde bulunuyor. Mağaranın sahip olduğu girişi ve tavanları yüksek bir yapıya sahiptir. Çal Mağarası'na nasıl gidilir? Türkiye'nin en yeşil ve güzel doğasına sahip olan illerinden biri olan Trabzon'un, il merkezinden Çal Mağarası'na olan uzaklık mesafesi, yaklaşık olarak kırk sekiz kilometredir. Bu sebeple aşağı yukarı bir saatlik yürüme ile ulaşılabilecek bir konumda bulunmaktadır. Trabzon il merkezinden özel araç ile başlandığı takdirde güzergahın Akçaabat, Düzköy ve Çal yolu olarak izlenmesi gerekiyor. Bunun beraberinde Akçaabat'tan hareket kalkan dolmuşlar ile de Çal Mağarası'na ulaşım mümkün olmaktadır. Mağaraya ulaşım noktasında engelli bireyler için de ücretsiz olarak hizmetler sunulmaktadır. Çal Mağarası hakkında bilinmesi gerekenler. Çal Mağarası, yer altından gelmekte olan suları taşıyan niteliğe sahip bir mağara olarak bilinmektedir. Bundan dolayı da içerisinde bulunan su seviyesi mevsimsel olarak değişmektedir. Yağışlı olan dönemlerde elli santimetreye ulaşan su derinliği daha kurak dönemlerde yirmi beş santimetreye kadar düşebilmektedir. Mağaranın giriş kısmı kuru olup iç tarafa doğru ilerlendikçe havanın biraz daha nemli bir yapıya sahip olduğunu hissetmek mümkündür. Çal Mağarası iki bin üç yılında halkın ziyaretine açılmıştır. Çal Mağarası nasıl oluşmuştur? Trabzon'da yer almakta olan Çal Mağarası'nın tahmini olarak sekiz milyon yılda oluştuğu sanılmaktadır. Mağarada bulunmakta olup ziyarete açık kayalardan birinin içerisinde oyulmuş durumdaki insan silüeti bulunmuştur. Mağaranın konumlanmış olduğu bölge günümüze kadar Bizans ve Toklar pek çok farklı medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Çal Mağarası kireçtaşı içerisinde yer almakta olan çatlak fay sistemine göre gelişmiştir. Bu ilgi çekici özellikteki mağaranın günümüzde sahip durumda olduğu şekline ulaşması iki seviyede gerçekleşmiştir. Öncelikle yüzeyden sızmakta olan suların kireçtaşlarını çözerek kırıkları genişletmesi ile bir yeraltı su kanalı meydana gelmiştir. Sonrasında bölgede bulunan yükseklik nedeniyle su akışı azaldığı için mağara gelişimi sona ermiştir. Sızan sular ise dikit ve sarkıt oluşmasına yol açmıştır.
Çal Mağarası tarihi eser ya da milli parkı mıdır? Trabzon ilinin doğal güzellikleri arasında yer alan Çal Mağarası, Mesire Yeri Parkı olarak geçmektedir. Bu bakımdan B sınıfı milli park şeklinde koruma altına alınmış durumdadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.